Hepinize merhabalar. Adım Derya Küçük. Belçika'dan geliyorum. Memleketim Konya. Eşimin köyü buraya yakın olduğu için mutlaka burayı gezelim dedik. Burası neresidir? Kızlar? Göksu Şelalesi'dir. Manzara mükemmel. Mutlaka hepiniz Konyalı ya da fark etmez diğer memleketten olanlar herkes gelsin görsün. Su sesi mükemmel. Sesi duyuyor musunuz? Kuşlar, yani doğa enfes.
E, hafta sonunu değerlendirmek için ve bu yaz sıcaklarında bir nebze olsun serinlemek için e, Yerköprü Şelalesi'ni tercih ettik. E, bu konuda bizim için gayet verimli bir gün oldu. E, serinledik, aynı zamanda su sesiyle biraz huzur bulduk. Daha önceki gelişimde böyle bir düzenleme yoktu ama bu son düzenlemeyle burası gayet güzel olmuş. Memnun olduk. Teşekkürler.
Ee, Konya'mızın e, bu nadidane e, Göksu Şelalesi'ni e, her seferinde e, yolumuz düştükçe e, ziyaret ediyoruz. Şu doğayı, şu tabiatı e, bütün vatandaşlarımızın görmesini ben e, kendi e, nazarımda canı gönülden istiyorum. Eşsiz bir manzara, eşsiz bir ortam. E, mutlaka gelip görünmesi bir gereken bir yer. E, buradan bütün vatandaşlarımıza saygı, selamlarımı iletiyorum. E, burayı mutlaka görmelerini tavsiye ediyorum.